Evet sayın insanlar, burası bir kahvehane. Bundan tam, tam tamına altmış yıl önce bu kahvehane burada vardı. İşte bu kahvehane altmış yıl önce burada vardı. Ben bu kahvenin maskotu üç yaşında bir çocuktum. üç yaşından sonra, üç veyahut da dört yaşından, hadi bilemedim beş yaşımdan sonra diyelim. Ben beş yaşımdan sonra bu kahvehanelerin devamlı müşterisiydim. Nasıl olur da bir küçücük çocuk kahvehanenin devamlı müşterisi olur diye düşünebilirsiniz. Evet, ben yıllar önce burada bir adam vardı. Pelin perişan, saçları sakalları birbirine girmiş. O insanın yanında, önünde arkasında hani derler, bir tane fil vardır. Hayvanat bahçesinde bir zamanlar fil gördüm ben. Hayvanat bahçesindeki fil, filin adı İzmir veyahut da başka bir şey diyorlardı. Kocaman filin yanında küçücük yavrusu. İşte ben de kocaman saçlı sakallı, şapkalı bir adamın yanında küçücük bir çocuk gözüküyordum. İşte şu arkamdaki gördüğünüz ayna var ya, işte o ayna çok önemlidir ha. Çünkü benim yaşadığım yerde, bulunduğum evde hiç ayna yoktu. Ayna yoktu. İşte ben bu kahvehanenin, bu sütun direğinin dört tarafında dört ayrı aynada kendimi görüyordum. İşte tam o yaşlarda kahvehaneyle tanıştığımda bu yerleri görüyorsunuz değil mi? Yerler, bak şu yerler var ya böyle. O zaman tabii şimdi o fayanslar bilmem neler, o zamanlar farklı bir zemin vardı. Yerlerde ne vardı? Kiprit kutusu, sigara paketleri, envai çeşit kiprit kutuları, paketleri.
Yerler izmaritlerle doluydu. Bu kahvehanenin içerisinde böyle, bu kahvehanenin o karşıda gördüğünüz pencereleri yoktu. Pencerelerin hiçbiri bu kadar büyük değildi. Vardı pencereler ama küçüktü. İşte ben bu kahvehanenin sigaralı ortamında büyüdüm. Şimdilik bugünlük bu kadarlık olsun yeter. Sonra devam edeceğim.